Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Köyden getirdiğim incirlerden şimdi incir reçeli yapacağım. Yeşil incirden. Ve e, köy videosu çekmiştim. Onda göstermiştim yapacağım diye yeşil incirden. Önce şöyle incirlerin kafalarını kestim arkadaşlar. Böyle biraz çatalla deliyorsunuz ki haşlayacağım şimdi içine su girsin diye. Evet arkadaşlar, şimdi haşlama işlemine geçiyorum. İncirleri haşlayacağım. Biraz acı suyu çıksın. Ondan sonra onları sıkacağım. Tek tek böyle sıkacağım acı suyu çıktıktan sonra şerbetiyle buluşturacağım. O işlemleri de te-, e, aşama aşama göstereceğim size. Evet, şimdi su kaynadı. Böyle içine bırakıyoruz. Biraz incirlerimizi haşlıyoruz. bir kilo incire bir kilo şeker koyuyorum arkadaşlar. Ben birebir kullanıyorum. Çok haşlamayın. Ben bunu bir on dakika haşlayacağım, o kadar. Çok haşlarsanız yumuşuyor. Ocağımızın altını açalım. Ben burada da arkadaşlar bir litre su koyuyorum. bir litre toz şeker koyuyorum. Birebir yapıyorum. Şerbeti için ben burada bir yarım limon sıktım. Şerbetine yarım limon katıyorum. Küçük bir tarçın atıyorum. dört beş adet karanfil atıyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar incirlerim haşlanıyor. Biraz sonra tekrar göstereceğim size. Onları süzeceğim, şoklayacağım soğuk suda. Evet, şimdi incirlerim kaynadı. Gördüğünüz gibi haşladım. Acı suyu çıktı. Şimdi onu şokluyorum. Çok kaynatmayın lütfen. on dakikadan fazla kaynatmayın, haşlamayın. Haşlarsanız yumuşak olurlar. Şöyle soğuk suyun içine alıyorum. Burada da şerbetini kaynatıyorum. Hem şokluyorsunuz hem de rengi gitmiyor. Böyle renkleri sarı, güzel yeşil kalıyorlar. Şimdi alalım suyumuzu. Bir daha başka bir suya şokluyorum incirlerimi. İyice soğusunlar. Gördüğünüz gibi ben bir daha şöyle soğuk suyun içine bırakıyorum. Evet, şimdi şokladığım incirlerimi böyle sıkıyorum. Böyle sıkıyorum acıları çıksın diye. Şimdi haşlamış olduğum incirleri şerbetin içine bırakıyorum. Tekrar göstereceğim arkadaşlar.
İncirlerim kaynıyor gördüğünüz gibi. Böyle sonra kıvamına bakacağım. Böyle şerbeti biraz daha koyulsun. Çok lezzetli oluyor. İnanın çok seviyorum ben yeşil incir reçelini. Kahvaltı sofrasında da görüntüsü çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Birebir uyarsanız çok güzel oluyor ölçüleri. Evet arkadaşlar, incir reçelim hazır. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Biraz sıcak, daha soğuyunca koyulacak. Böyle arkadaşlar. Kahvaltı sofralarını süslüyor. Çok seviyorum ben. Size de tavsiye ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Çok teşekkür ederim.